Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Şimdi Minecraft'ta güzel güzel evler yaptım. Şimdi reklamlar çıkıyor. Çok çok özür dilerim. Yani ben reklam çıkacağını bahsetmiyordum. Yani reklamsız bir oyun yani bulsam çok güzel olacak arkadaşlar. Bütün oyunlar yani reklamlı. Bu da reklamlı arkadaşlar ve ben yani bir reklamsız yani oyun bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve ben daha önceden bir ev yapmıştım. Akşam olmuştu arkadaşlar. Ben sizi bekletmemek için daha önceden yaptım. Yani. Şimdi arkadaşlar ben yatmak istiyorum çünkü gece gündüz bir şeyler toplayacağım. Ya da kalkalım arkadaşlar. Sandığımıza bakalım. Bir şeyler yaparız evin içinde. Şimdi açıyorum. Bunlar varmış. Gündüz bir şeyler yaparız. Hepsinden alalım arkadaşlar. Şimdi aldım arkadaşlar. Şimdi buraya basalım. Şimdi bunların hepsi burada. Ama bulmamız lazım arkadaşlar. Gerçekten tanımadım. Çünkü yükledim. Şimdi böyle yatalım. Gündüz olsun yapalım arkadaşlar. Evet, gündüz oldu. Şimdi bakalım zombi var mı diye. Yok. Çünkü gündüz zombi olmuyor. Buraya mı yapsam acaba? Çünkü yani burası yani ay. Nasıl ben koydum ya? Onun aynısından yok mu? Ha, buldum. Ah. Ben çok çirkin oynuyorum Minecraft. Neyse. Yapalım bir şeyler artık. Hemen yapmalıyız arkadaşlar çünkü yani ben korkuyorum bir şeyler çıksın. Aa, zombi çıkmış. Neyse arkadaşlar, o kadar da çok fazla korkak tavuk değiliz. Neyse ben su alayım ilk önce. Tamam. Neyse tamam. Buraya da koyalım. Tamam. Güzel bir şeyimiz olsun da nasıl koyacağım beni? Yani. Blok mu koyuyorsun? Üstüne mi koyacağım? Anlayamadım. Ha, çimeni koyabiliyoruz galiba. Evet. Neyse. Ben düzeltirim. Çimeni yaparım. Şimdi arkadaşlar çok zor işimiz yani.
Neyse çimene yapalım arkadaşlar. Şuraları kasmak istiyorum. Bir dakika. Neyse. Tümünü silseydik şey olurdu. Neydi ya? Evimiz ve dünya değişirdi. Böyle çimen koyayım buralara da. Şimdi buralara da yapalım. Büyük bir şey yapmak istiyorum. Bir dünyadayız arkadaşlar. Ve şimdi şuraya yapalım. Bir dakika. Uçalım. Evet. Evet. Buradaki şeyi yapacağım arkadaşlar. Fazla şeyimiz yok. Şeyimiz yok. Hatta bu sayılıymış arkadaşlar. Allah! Ne oldu ya? Güzelim su gitti. Ha. Boşu boşuna mı ben buraya geldim? Neyse. Arkadaşlar biz devam edelim. Çünkü canım sıkıldı benim iyice. Şimdi suyumuzu alalım. Allah Allah Allah. Neyse. Çimenleri buraya koyalım. Neyse. İki tane koyacağım ben şundan arkadaşlar. Böyle mi koyacağım? Ha, tamam. Koyayım suyu. Ha, şunu da koyayım. Aa, yeter ama bak. Neyse. Tamam. Koyduk arkadaşlar. Şimdi şunu koyacağım. Neydi? Neredeydi o? Arkadaşlar hızlı hızlı yapmalıyım çünkü gece olacak. Gece olursa ben hemen eve fırlarım arkadaşlar. Neyse. Nerede? Buradaymış. Aa, gene onu aldım. Ya nerede o ya? Az önce vardı. Ya kayboldu mu acaba? Yok, burası değil. Bence nerede ya? Neyse sandığımdan alayım. Sandığımdan alayım. Ya 5 tane alalım. Aa, alamadık ya. Neyse. Buraya bakayım bir. Ya buraya bakmıştım ama yok. Belki vardır. Ben görememişimdir. Ha, şunu alayım bari.
Kızlar hadi şortlarınızı giyin.
Bir dakika anne. Az kaldı zaten video.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ben evde şey yaptım. Böyle bir şey yaptım.
Tamam, benim şarjım da aldı.
İnternetten ben bunu gördüm. Şuradaki şeyi gördüm. Neyse. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri bekliyorum. Ve like atmanızı da bekliyorum. Bay bay.